Ay.
Metin bu ne ya?
Ne?
Çıkarttın bize bu oyuncağı.
Ben şöyle bir şey.
Oo.
Ay. Anne bak izle. Bak ne kadar nefesime bak.
Hadi bakıyorum sana, hadi bakıyorum. Aha düştü. Yapamadın Metin.
Aa.
Anneciğim bu ne, sen bu oyuncağı nereden getirdin ya?
Bak izle.
Hadi bakıyorum sana. Aha, aa ne yaptın şimdi? Bir, bir saniye tekrar yapar mısın? Nasıl yaptın sen onu? Ne yapıyor? Hay. Aa düşmedi. Düşmüyor Metin. Nasıl becerdin?
Nefes şöyle yapıyorum. Normalde biz şöyle yapıyoruz ya.
Ha normalde üflüyorsun. Ne yaptın?
Üflüyoruz, şimdi çekiyorum içime. İçime çekiyorum.
Ha çektim bu sefer. Aa.
Kapı çalıyor. Anne sen bak.
Anneciğim sen bir bak ya.
Ya anne. Ben burada oyun oynuyorum.
Metin. Anneciğim hadi ya bir bak, üşeniyorum, kalkamıyorum vallahi. Sen bir baksana.
Ya anne.
Üf, tamam hadi gel birlikte bakalım ya. Kalk kalk hadi gel birlikte bakalım. Hadi gel bakalım.
Ay.
Düştü mü?
Hı.
Gel gel hadi kapıyı açalım anneciğim gel. Hadi oğlum kapıyı açarak açmak için açmaya bununla mı gidiyorsun oğlum ya? Üflüyorsun yukarıdan. Metin.
Hı?
Bu ne anneciğim?
Sen ne oldu bunlar? Ne bu?
Bu kutu ne?
Sen bir şey mi istedin babadan, kutuya bir şey?
Hayır. Ben sipariş bir şey vermedim.
Abi yapmış olabilir de.
Abi sipariş mi vermiş acaba? Abi verseydi bize söylerdi. Alsana bir anneciğim.
Bakalım.
Bir al getir. Getir anneciğim.
Ağır. Kutu ağırmış.
Getir getir. Aa ne ki?
Ah, dur kapıyı kapatayım.
Kapıyı kapat anneciğim ya. Dur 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 şöyle. Çok merak ettim ya şimdi bunun içinde ne var acaba? Getir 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 içeri getirelim hadi.
Aa.
Ya bir şey sipariş vermediğine eminsin değil mi Metin Ali?
Bilmiyorum, bir şey sipariş etmedim. Hem sipariş etsem telefon sende, ben nasıl sipariş edeyim?
Var.
Şimdi içine bakalım mı?
Kimin olduğunu bilmiyoruz ki anneciğim.
Ne bana yani güzel bir şey varsa ona kötüler içine onlar kalsın.
Ya öyle. Güzel bir şey varsa alalım.
Hadi bakalım. Ha, açıyorum açıyorum.
Anneciğim ben bir aç aç merak ettim ben de ya, bir açsana.
Hadi. Ana.
Aç aç aç. Aç bir.
Bunlar ne ya?
Bakayım bir. Ah yapıyor. Aa.
Bu maskeler ne?
Metin.
Ne?
Bunlar ne oğlum?
Böyle bir maske biz...
Siz bu maskeleri sipariş mi ettiniz acaba?
Hayır.
Ali bak doğru söyle ha.
Anne gerçekten sipariş.
Abi de sipariş etmedi.
Harbiden sipariş etmedi.
Bunlar kimin acaba bu maskeler?
Anne abi getirmiş olabilir. Çünkü biz seninle odadaydık. Ben getiremezdim. Hemen bir oyun maskeleri mi ne bunlar ya?
Oğlum bunlar neyin maskeleri ya? Baksana. Baksana Batman, Örümcek Adam, Hulk.
Hı. Evet, Hello Neighbor.
Aa, Hello Neighbor.
Pijama maskelerdeki şeyler, Uğur Böceği.
Uğur Böceği. Bu ne, bu kimin?
Bu bilmiyorum, bu Hacker, Hacker da.
Anneciğim ya biz ne yapacağız şimdi bu kutuyu?
Abi bu... Anne iyi de bir kimin olduğunu bilmiyorum da abi, bunların hepsi abinin en sevdiği karakterler.
Kimin acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Bu kutuyu, bu siparişi kesinlikle abi vermiştir bak.
Evet. Hem Hacker abinin hem Hacker abinin.
Bak sen görürsün. <gasps> En sevdiği karakterler hepsi.
Evet. Spider-Man Spider-Man o da abimin.
<gasps> Bu var ya, bu bizden izinsiz, habersiz bir şeyler sipariş vermiş ama bu bir işler çeviriyor, kesin bir işler çeviriyor.
Hmm. Kesinlikle var. Aa başım.
Metin Ali.
Anne başım ağrıyor.
Anneciğim hayırdır?
Anne bilmiyorum ki sabah uyandım başım ağrıyordu.
Anneciğim bence numara yapmana hiç gerek yok.
Ah. Anne numara yapıyorum. Hafta sonu ben numara mı yaparım?
Bugün.
Ah.
Evet okul yok yani, böyle yapmana hiç gerek.
Anne ne alaka ya?
Metin Ali bir saniye çekelim, çek çek. Anneciğim vallahi ateşin var senin.
Anne var işte. Ay şurup getir bana.
Bir saniye bir saniye dur.
Aa, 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 elim buz gibi yapma.
Anneciğim ateşin çok yüksek ya senin. Dur dur dur. Metin Ali hayırdır ya?
Aa, anne, ay yapma elim buz gibi.
Oğlum bir yandan mı oldu böyle başın ağrıdı?
Yok sabah kalktığımda direkt başım ağrımaya başladı. Anne elim buz gibi değme değme.
Hastaneye götüreyim ya ben seni olmazsa.
Anne abartma.
Oğlum çok kötüsün, ateşin var.
Anne şurup, aa buz gibi.
Üstünü açalım biraz. Üstünü açalım biraz.
Hmm, donuyorum donuyorum.
Ateşin olduğu, ateşin çıktığı için.
Anne bana limonlu şurup getir.
Limonlu şurup mu, limonu mu getireyim?
Limonlu şurup getir. He limonu getir limonu.
Limonlu mu?
Limonu istiyorum.
Limonu ne yapacaksın?
Anne severim.
Limonu. Limon. Abi hastalanmış, seni istiyor. Ne yapacağız? Hadi gel kızım gel. Dur dur dur. Ay, istemiyor ki Metin Ali.
Anne ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ya kuşu istiyorum.
Limon gel. Oğlum açamıyorum kafesin kapısını.
Ya anne elimle böyle tak yapıyorum.
Limon gel, limon gel. Vallahi çok kızıyor, gelmek istemiyor. Limon açayım mı?
Bak gelsen bana hiçbir şey yapmam.
Au! Elini ısırdı.
Ya anne.
Metin Ali ben karışmıyorum inan ki limon.
Anne limonla şurup getir.
Hayır.
Limonla şurubu getir.
Oğlum limon kendine. Ben görmedim parmağımı nasıl ısırdı.
<laughs> Anne.
Nasıl vahşileşmiş, istemiyorum ben.
Ya limonla istiyorum.
Ben limona karışmıyorum ama dur bekle, ben sana şurup getiriyorum.
Anne ya.
Anneciğim ya başın ağrıyor, niye bu kadar mızmızlanıyorsun?
Ya anne hayır.
Dur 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 dur.
Aa, anne elim buz gibi.
Şey yapalım mı? Bir duş aldıralım istersen sana Metin Ali ya.
Hayır.
Allah çok ateşin var ama anneciğim.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
O zaman sen bekle, ben bir şurup alıp geliyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam çilekli olsun.
Oldu oğlum. Anneciğim al, çilekli yok da portakallı getirdim. Başka istediğin sipariş varsa getirebilirsin.
Ya anne hayır ya.
Anneciğim dur. Şaka maka.
Anne ben...
Bir saniye bir kalk otur, bir kalk otur. Kalk bir otur anneciğim, bir kalk. Kalk kalk anneciğim hadi. Şey yapalım dur anneciğim.
Aa,
Biraz şöyle yardım et istersen bana. Açalım. Sen açıp doldurabilir misin?
nereden açılıyor?
Kapağından aç. Al birazcık iç de ateşini düşürelim önce ya. Ateşin çok yüksek senin.
Hı.
Hmm.
Açabiliyor musun? Hı.
Aa, ben nasıl
Aa öyle. Oğlum şişeyi mi kafana dikeceksin şaka maka? Kaşığa koy. Doldur kaşığı. Kaşını al. Hah, böyle kaşını tam doldur. Hah, düzgün tut kaşığını anneciğim.
Söyle tutayım.
Şöyle düzgün tut hadi anneciğim. Ay inşallah ateşini düşürür ya, yoksa hastaneye gitmek zorunda kalacağız. Tamam anneciğim tamam. Doldurdun mu yeter. Heh. Ver bana. Heh.
Ah, yemek istemiyorum.
Hadi anneciğim. Hadi hadi. Şunun kapağını da geri kapatalım da anneciğim şöyle alayım.
Hmm, tadı kötü.
Oğlum hadi. Hadi mızmızlanma hadi.
Tadı çok kötü. Vallahi tadı çok kötü.
Tek seferde bir yut. Tek seferde bir yut. Öyle yapma. Yut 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 tek seferde.
Çok kötü ama.
Tek seferde yut. Hadi hadi hadi. Oğlum var ya çok mızmız oldun ha. Hadi. Tek seferde. Hadi anneciğim hadi hadi bir tanem hadi. Heh. Hadi anneciğim hadi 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 hadi.
Ah.
Aferin. Şunun kapağını da bir sıksan anneciğim ya. Heh. Bir sık o kaşığı ver bana. Alayım ben kaşığı şöyle.
<laughs>
Hadi anneciğim ya.
Tadı çok kötü.
Hadi bir tanem sen durdur anneciğim.
Ha, çilekli daha iyiydi.
Tamam anneciğim bir dahaki oğluma çilekli alacağım. Sen bir uzan istersen ya. Bir uzan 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 uzan. Yastığını bir düzeltsen anneciğim. Bir uzan uzan. Ama üstünü fazla örtme ya. Bak ateşin var.
Ya anne donuyorum.
Tam işte ateştendir. Dur. Dur şunu koyayım. Şöyle bırakayım da.
Aa.
Hayır hayır hayır. Dur dur şu kaşığı da koyayım şuraya da.
Anne hayır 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 anne hayır.
Bak öyle yaparsın ateşin daha çok çıkar.
Anne donuyorum ama.
İstersen sana bir soğuk duş da aldıralım mı?
Hayır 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 su getirsene bana.
Bir soğuk duş aldıralım. Tam su getireceğim de bir duş aldıralım mı sana?
Hayır hayır hayır. Anne hayır anne vallahi hayır.
Ama yorgan. Anneciğim kalın ama daha çok ateşini çıkartır.
<laughs> Anne vallahi.
Vallahi bak ateşin daha çok çıkarır.
Anne hayır anne buz gibi elinde.
Bak.
Anne.
<laughs> Ellerin buz gibi değil. Sen çok üşüyorsun.
Anne.
Yoksa ateşin çok yüksek senin. Tamam mı?
İstemiyorum. Hayır.
Hadi anneciğim.
Duş almayacağım.
Tamam. Ben banyoyu hazırlayayım tamam mı? Sana bir...
Girmem.
Bak bir banyo hazırlayayım bir gir.
Anne. Hayır.
Sonra bak şu limonu da veririm sana tamam mı?
Hayır.
Limonu da alırsın.
Limonu ver banyoya girmeyeyim.
Limonu vereyim. Bir vereyim. Limonu da vereyim banyoda gir. Limon gelecek mi?
Hayır. Limonu ver banyoya.
Oğlum limon gelmek istemiyor ki. Ne yapabilirim?
Ya bir elinde onu tut, bir elinde bunu tut.
Limon gel. Oy. Oğlum vallahi limon elimi gagalıyor baksana.
Anne.
Açayım mı kafesi limon? Limon bir gel açayım dışarı çık. Bak bak. Aa ben dokunmayacağım limona hayır. Kusura bakma Metin Ali hayır hayır hayır.
Anne.
Karışmıyorum oğlum görmüyorsun parmağımı gagalıyor hayır.
Anne ya. Limon.
Hayır veremem kalk.
Anne ne olur limonu getir.
Hadi kalk kalk kendi limonu al. Kalk kendi limonu al hadi.
Anne. Anne hadi.
Hadi ben karışmıyorum sen kalk.
Anne hadi.
Hadi ver bana elini.
Anne ne olur hayır.
Hayır hayır anneciğim.
Duş almam ki duş almam.
Hadi sen bilirsin. Sen hasta, daha çok sen hastalığı.
Almayacağım. Su getir.
Ağrıyı sen tamam ben su getireceğim de ağrısını sen çekersin.
Su getir.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
O zaten böyle devam ederse babayı çağıracağım seni hastaneye götürecek.
Ya hayır.
Çağıracağım vallahi hastaneye gidersin iğne falan yersen iyileşirsin.
Ya anne. Aa!
Tamam ben o zaman babayı çağırıyorum. Kalk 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 hemen duşa girelim.
Hayır.
Kalk kalk.
Hayır, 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 hayır.
Sen kalk. Hadi kalk bakalım kalk kalk hadi kalk.